Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Ee, şu anda usta önlüklerinden yeni bir modelle karşınızdayız. Bu modelimizde üç tane cep var. Ee, bunlar aynı zamanda e, her modelde aşağı yukarı şeyimiz var. Keser konulacak yer var. Ee, bu gözlere işte pensesi, e, metresi, tornavidası, ne bileyim kerpeteni, bunların hepsini koyabilirsiniz. E, çivi koyabilirsiniz. Biz şimdi e, tanıtmak amacıyla özellikle bunları koyuyoruz ama normalinde çivi olaraktan bütün gözlere koyabilirsiniz. Çekici keser mevcut. Keseri koyulacak özel yeri var zaten her yerde. Bu, bu modelde e, bütün ürünlerimizin hepsi de orijinal deriden, hakiki deriden, kalın vegata deriden imal edilmiştir. E, çok sağlam ürünlerdir. Öyle çiviyle miviyle kolay kolay kesinlikle yırtamazsınız. Yırtılmaz da. E, o nedenle yeni bir e, ürünü size tanıtmış olduk. Başka bir önlüğümüzde şu anda görüşmek üzere.